Anaokulu öğrencileri henüz okuma yazmayı öğrenecek fiziksel ve bilişsel olgunlaşma seviyesine ulaşmamış oldukları için bu dönemde gerçekleştirilen çalışmalar sonuç vermemiştir. Aynı çocuklar bir yıl sonra yeterli olgunluğa eriştikten sonra okuma yazmayı kolaylıkla öğrenmişlerdir. Bu durumda söz konusu örnekten hareketle varılabilecek en uygun sonuç bir davranışın öğrenilebilmesi için belli bir olgunluk düzeyine ulaşmak gerekliliğidir. Güdülenme. Güdülenme, bir amaca ulaşmak, bir varlığı, bir hazzı elde etmek için eylemde bulunmaya istekli hale gelmiş olmaktır. Güdülenme içsel ve dışsal olmak üzere ikiye ayrılır. İçsel güdülenmede birey kendi ihtiyaçlarını karşılamak, merakını gidermek ya da yaptığı işten zevk aldığı için belli bir eylemde bulunur. Dışsal güdülenmede ise birey dışarıdan bir ödül almak, ceza almamak, başkalarının beğenisini kazanmak ya da onları memnun etmek için eylemde bulunur. Örnek: bir öğretmenin mesleki bilgi ve yeteneklerini geliştirmek için alanıyla ilgili yayınları takip etmesi ve kurslara katılması ya da bir kimsenin merak ettiği için eski uygarlıklarla ilgili bir belgeseli izlemesi ve bir öğrencinin babasının kendisine vaat ettiği ödülü elde etmek için derslerine çalışması ya da bir gencin entelektüel arkadaşları arasında kabul görebilmek için felsefeyle ilgilenmesi ve Not: organizmanın gereksinimlerinden doğan ve bu gereksinimlerin giderilmesi için organizmayı harekete geçiren güce güdü denir. Fizyolojik gereksinimlerin giderilmesine kaynaklık ve doğuştan getirilen, öğrenilmemiş güdülere birincil güdüler açlık, susuzluk, cinsellik ve bek denir. İkincil güdüler ise sonradan kazanılan yani öğrenilmiş ihtiyaçlarımıza sevgi, saygı, başarı, onaylanma ve kaynaklık ederler. Örnek: bir çocuğun annesi ödül vaat ettiği için her sabah yatağını toplaması. Çözüm: dışsal güdülenme bireyin bir ödül almak, cezadan kaçınmak, başkalarının onayını ya da beğenisini kazanmak için bir davranışı yapmaya istekli hale gelmesidir. Bir çocuk annesi kendisine ödül vaat edince yatağını toplamaya istekli hale gelebilir. Ancak bu istekliliğin altında alacağı ödül yatmaktadır. Yani çocuk aslında yatağını toplamaya değil, ödülü almaya isteklidir. Ödülü almanın yolu yatağı toplamak olduğu için bu davranışı yapmaya da istekli hale gelmiştir. Bu durum dışsal güdülenmeye örnektir. Genel uyarılmışlık durumu ve kaygı. Uyarılmışlık düzeyi, bireyin çevreden gelen uyarıcıları alma derecesidir. Herhangi bir öğrenmenin gerçekleşebilmesi için bireyin belli bir uyarılmışlık düzeyine gelmiş olması yani çevreden gelen uyarıcılara belirli bir ölçüde açık olması gerekir.